Arkadaşlar, ben Serkan Yarbaşı. Bugünden itibaren sizlere mümkün oldukça Word ile ilgili bilgi ve deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. İnşallah eğlenceli ve faydalı bir zaman geçirmiş oluruz ve sizlere de bir faydamız dokunmuş olur. İkinci menümüz ekle menüsü. Özellikle resim, simge, grafik gibi çizimler için bir menünün oluşturduğunu, eklentiler için bir menünün oluşturulduğunu, içerisinde medya için bir menünün oluşturduğunu, yer yer açıklama kısmını ve özellikle Word'de en çok kullanılan ve tercih edilen kısımlardan da bahsedeceğiz. Burada yorum menüsüne bir tıkladık. Yorum menüsüne girdiğimiz zaman burada istediğimiz yorumları ekleyebiliriz. Her yorum eklemek için de yeniden yorum menüsüne tıklamamız yeterli. Sol baştan biraz kapak sayfalarından bahsedelim. Bunlar hazır şablonlar. Hazır şablonlar bizim hayatımızı kolaylaştırması bakımından önemli. Buradan kendi şablonlarımızı da oluşturabiliriz. Var olan yani farklı şablonlarda kaydedip kullanabiliriz diye söylememiz lazım. Burada bir boş sayfa ekleme menüsünü görüyoruz. Bir boş sayfa ekleyelim. Evet, hemen alt tarafa yeni bir sayfanın eklendiğini görüyoruz ve daha önce oluşturduklarımızla sayfa sonuna tıklayınca da yine bir sonraki var olan sayfanın sonuna gidip diğer sayfanın da başına gittiğini görüyoruz. Metin kutusu bizim için önemli. Yeri geldiği zaman metin kutusunu direkt çizerek de kullanabiliriz. Buradaki hazır şablonlarla da kullanabiliriz. İçerisini seçtikten sonra istediğimiz yapıyı oluşturabiliriz. Bu Word için en önemli kısımlardan birisi de üst bilgi alt bilgidir. Özellikle tez yazım aşamalarında bu kısımları kullanıyoruz. Yapılan yani buradaki matbu şekilleri seçerek üst bilgi alt bilgi oluşturabiliriz. Üst bilgi alt bilgi oluşturduğumuz zaman bunu tüm Word sayfalarına, yani kaç tane Word sayfası oluşturmuşsak bunlara sistem otomatik olarak ekliyor. Bir diğer önemli husus da tabii üst bilgi alt bilgi kadar önemli olan numaralandırma. Numaralandırmada da hazır şablonların olduğunu görüyoruz. Bunları bu şablonların sağına soluna da istediğimiz numaralandırmayı ekleyebiliriz. Evet, sayfa yapımıza geldik. Bunu da ilerleyen kısımlarda daha çok görebiliriz diye söyleyelim. Şimdi üçüncü menümüze geldik. Tasarım. Tasarıma da zaten aslında Word'ün en önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Deneme yanılma yöntemiyle birçok işlemi gerçekleştirebiliriz. Zaten hemen alt taraftaki kısımlarda sanki bir ön izleme menüsü gibi bunları düşünüp buralardaki de üzerine mouse'u hangisinin üzerine getirdiğim zaman ne işlem yaptığını rahatlıkla görebiliriz. Bu da bizim Word'ün bize sunduğu en önemli fırsatlardan birisi.
Evet, burada da şimdi renkler kısmına geldik. Üst bilgide oluşturduğumuz kısımları çeşitli şekillerde burada renklendirebildiğimizi görüyoruz. Yazı tiplerini de şöyle yukarıdan aşağı doğru bir görmüş olduk. Filigran ve sayfa rengi vesaire kısımlar var. Bunları değerlendireceğiz daha sonraki videolarımızda. Arkadaşlar merhaba. Bugün Word videolarımızın elimizden geldiği kadarıyla sizlere dinlendirmeye çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Ve böylece ilk video deneyimimizi de tamamlamış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir şeyler yapmış oluruz.